Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Ben çok iyiyim. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve daha başka neler mümkün? Bugünün konusu aramızdaki flört ilişkiye dönecek mi? Ya böyle bir şey sorulmuş yorumlarda özel olarak. Hoşuma gitti. Buna bakmak istedim. Aranızdaki flört ilişkiye döner mi? Veya aranızdaki şey neye döner? Ayrılır mısınız? Hiçbir şeye dönmez mi? Yani aranızdaki flört olan kişiyle bir sonunuz var mı? Bunlara bakmak istiyorum, bu detaylara. Birbirinize olan en derin duygularınıza, düşüncelerinize, şu anki güncel durumunuza ve neler olur? Daha da ilerisine bakarsam sonu nereye gider? Bir sonu var mı bu ilişkinin, bu flörtünüzle gibi bu detaylara bakmak istedim. Öncelikle kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar hep videolarımda abonelerim niyetinedir dedim ama bugünden itibaren hepinize diyorum ki kolektifim niyetinedir. Takip eden, abone olan herkese teşekkür ederim. Olmak zorunda da değilsiniz. Ha, olursanız çok sevinirim ama kolektifim niyetinedir. Derin bir nefes alın ve flört ettiğiniz insan için bir deste seçin. Bakalım flörtünüzle e, aranızdaki ilişki ilişkiye döner mi? Neye döner? Detaylara bakalım. Birinci destem kahverengi, ikinci destem mavi, üçüncü destem kırmızı. Dediğim gibi abone olmak zorunda değilsiniz. İsteyenler abone olsun, isteyen olmasın, hiç önemli değil. Videolarımı beğenirseniz bana katkı olursunuz. Abone olursanız bana katkı olursunuz ama ben kolektifim niyetine bakıyorum. Hepinizden niyetleri aldım bugün. Aldım. Daha farklı bir enerjiyle bakıyorum bugün. Herkes destesini seçtiyse bir kahverengi desteğiyle bir başlayalım. Aranızdaki flört ilişkiye dönecek mi? Kahverengiyi seçenler. Dişilin erile olan duyguları veya düşünceleri. Erilin dişile olan duyguları ve düşünceleri. Şu anki durum. Neler olacak? Ve sonuç. Yani bir sonu var mı bu ilişkinin diye bakmak istedim. Yani inanılmaz elimi muma batırdım. Şu mum arkadaşlar. Elimi buna batırdım yani. Az daha yanıyordum.
Şimdi birinci desteği seçen dişiller bu flörtle alakalı olarak siz aslında bu insanı çok tanımak istiyorsunuz. Daha derin anlamlar için detaylarını bilmek, yakından tanımak, detaylıca öğrenmek, bilmek, gerçekten tanımak, öğrenmek istiyorsunuz bu insanı. Erilse aslında şu an erille bir iletişim kopukluğu mu var aranızda, bunu bilmiyorum ama yani eril daha önceden ayrıldığınız, aranızın bozulduğu bir insan da olabilir. Ee, ama bu bir ayrılık değilmiş gerçek anlamda, bir mola verme süreciymiş. Yani aslında aşkınıza bir mola vermişsiniz. Bir ayrılık değil de bir ara, biraz dinlenelim. İkimiz de bir kafayı dinleyelim. Ee, kaldığımız yerden devam edelim gibi bir ruh haline girmişsiniz. Özellikle dört aylık süreci veriyor. Ya sanki dört ay Nisan'dan beri böyle bir durum varmış ve e, ara bozulmuş. Ve Ağustos ayında da tam manasıyla böyle bir şeyler bitmiş de tekrardan sanki şu an bir şeylere yeniden başlıyormuşsunuz gibi olmuşsunuz. Şimdi eril aslında bu ilişkide, bu flörtte daha istekli olan taraf. Dişil barışmak istediğini ve işin gerçeği evlenme düşüncesi olduğunu da e, gösteriyor burada. E, barışmak istediğini çaktırmadan göstermeye çalışıyor. Şu an flört aşamasındasınız ama yani eğer bu barışma gibi bir şey değilse arkadaşlar, bir yudum kahve içeceğim. Yani ilginizi, sevginizi belli etmek isteyeceksiniz. Dişil olanlar. Eril de bu erilin daha istekli olduğu, aslında daha dişilin üzerine, yani erkeğin daha istekli olduğu ve bu ilişkideki kadınla kendini çok uyum içerisinde, ahenk içerisinde böyle mutlu gör, görüyor ve bu insanla biz birbirimize çok uyumluyuz, birbirimizi tamamlayan bir çiftiz gibi düşünüyor. Şu an bir şeylerin ama çok uzun süredir beklenen, sabredilen, zamana bırakılan, artık sabretmekten de bıkkınlık gelecek boyuta gelmiş bir ilişkinin bir başlangıç aşamasını görüyorum. Yani bu belki de Ağustos'ta başladı bir şeyler. Ama bu başlangıç ikinizin de ayaklarını yerden kesmiş. Sizleri çok sevindirmiş. Ve e, sevindiğiniz bu e, durumda da Bunu hak ettiğinizi de düşünüyorsunuz. Yani havalara uçtuğunuz, sevindiğiniz bir ruh haline giriyorsunuz ama bir dokuz günü var arkadaşlar. dokuz gün sonra bir aranız açılabilir. Bakın bugün ayın biri. dokuz gün ayın onu. Onun da Merkür Retro var. Retro'da yanlış anlaşılmalara dikkat edelim. Oldu mu? Yani Merkür'de yanlış anlaşılmalar, iletişimde yanlış konuşmalardan dolayı e, ayrılıklar olma ihtimali çok yüksek ama kısa bir retro ama biraz sert etkili bir Merkür retrosu var gibi görünüyor. Eril biraz para kazanma odaklı olacağı bir süreçte sürece geçecek. Çünkü işe kendisini vermesi gerekiyormuş. Şu dönemde biraz e, işlerinin yoğunlaşacağını, hani belki bir gece gündüz çalışacağını ve bundan dolayı da dişili kadını biraz ilgisiz bırakabileceğini ben gördüm işin gerçeği ve e, o yüzden de sanki bir tartışma, bir can sıkıntısı, bir ayrılık belki ufak çapta bir durum yaşanabilir. Ama ne olursa olsun tekrardan barışma var. Barışma ne zaman? Çünkü birbirinizi çok özleyeceksiniz. Eğer kalbinizi kırarsa da gelip sizden özür dileyecek. Bu çok uzun sürecek bir ayrılık değil. Bence çok özleyecek ve tekrardan sizinle barışmak için elinden geleni yapacak. Yine Eylül ayı içerisinde. Eylül ayı içerisinde bir şeylere ciddi anlamda e, bu insan bir adım atarak gelecek ve size diyecek ki yani ben bütün sorumluluğumu aldım da geldim sana. Ciddi bir adım atmak istiyorum. Seninle bir yola çıkarken gerçekten ciddiyim ve hani ciddi bir şekilde bu yola çıkalım diyor. Peki bu ilişkinin sonu nereye gider? Arkadaşlar bu ilişkinin sonunu aslında erkek belirleyecek. Bu ilişkideki erkek belirleyecek. Bakın, hem doğayı ve ev hayatını seven, aynı zamanda duygularını göstermekten de çekinmeyen bir insandan gerçek anlamda bu ilişkinin sonunu belirleyecek insanın o olduğunu düşünüyorum. Ve bu ilişkinin sonunda pozitif bir yere gideceğini, hani bu ilişkinin bir üstünün isteneceğini belki e, ama yani bunun sonu olan bir ilişki. Ben e, mutlu bir ilişki gördüm birinci desteğe. E, flörtten ben ilişkiye kayacağını düşündüm ama bir ufak çatırdama da olacak gibi. Birinci desteği seçenler, birinci desteği aldım kabul ettim diye yoruma yazar mısınız? Özel açılımlar için Instagram D M'den yazabilirsin. Yazabilirsiniz. Instagram adresim de YouTube açıklamada var. Şimdi ikinci desteği seçenler.
Kolektifim, bütün kolektifime çok geniş bakıyorum bugün. Şimdi kadının erkeğe olan duyguları diye bakıyorum. Erkeğin kadına olan duyguları. Şu anki durum. Neler olacak? Sonuç. Aa, bir sürü kart aldım. Sonuca. Şimdi ikinci desteği seçenler için. Arkadaşlar ikinci desteği seçenlerin flörtleri ilişkiye dönecek mi? Bir kere siz e, dişil kadınlar, bu ilişkideki kadın kendini bu ilişkide artık takıntı haline getirmiş. Kendini bu ilişkiye tutsak hissediyor. Bu ilişki onun bağımlılığı haline gelmiş. Çok kafasına takıyor. Yani e, bu insandan başka bir şey düşünemez halde bu ona iyi gel gelmiyor. Yani e, bu süreçten bir kendi kafasını kaldırması ve kendini bundan sıyırması gerekiyor. Yoksa gerçekten çok üzüleceğini, e, kendini o insana karşı çaresiz, savunmasız hissedeceğini ve çok gerçekten üzüleceğini görüyorum ben kadının. E, bu ikinci desteği seçen kadınlar, lütfen bu insansız da bir yaşamın var olduğunu, hayatın devam ettiğini düşünelim, olur mu? Enerjinizi bu kadar yoğun o insana kanalize etmeyin. O olmazsa da hayat devam edecek. E, ve e, hiç kimse sizden değerli değil bu hayatta. Yani burada birkaç kelime etmek istedim. Çünkü iyi pozitif bir şeyler çekmeyi çok isteyerek üç kart aldım. Yani üçü de negatif. Bu sizin çok üzülebileceğiniz bir ilişkiye dönüşmek üzere. Yani sizin kendi içinizde hissettikleriniz e, size iyi gelmiyor. Neyse ki hayatınızda bir değişim, bir dönüşüm sürecinden geçiyorsunuz. İkinci desteği seçenler, bu insanla daha önceden eğer bir flört olayı yaşandıysa yakın zamanda kadın burada bir barışma teklifi yapacak bu adama. Yani aranız açıksa, bozuksa barış, barışabilirsiniz. Barışma ihtimali yüksek ve ayrıca bu barışmayla da üzerinizdeki ölü toprağını atacaksınız. Çünkü şu anda sizi gerçekten üzüntülü, kederli görüyorum. Yani bu kadar kederli olmanız da size iyi gelmeyecektir.
Peki erkeğe bakalım bir de. Yani bu ilişkideki erkek bir kere su grubu bir adam, akrep olabilir, balık, yengeç. Yani bu yükselen veya ay burcu da olabilir arkadaşlar. Yani bu insan size duygularını göstermekten çekinmeyecek. Rahatlıkla gösterecek size, yani altın tepside duygularını sunacak. Açık seçik gösterecek. Sizinle kendini adeta tamamlanmış hissediyor. Veya bu ilişkideki erkek kadınla kendini tamamlanmış hissediyor. Eğer şu an izleyen kişi erkekse diye çevirdim yorumumu. Ee, erkek ama zaman zaman kararsızlıkları var. Yani bu insan, bu ilişkideki erkek görselliğini çok beğeniyor kadının. Görsel olarak bayılıyor ve diyor ki ne kadar güzel, onunla hayatı doya doya yaşayabiliyorum ve her zaman da sınırını bilen bir insan. Hani bu sınırını bilmek de iyi ve beni çok güzel tamamlanıyor. Onunla uyum içerisindeyim ama bu biraz zamana bırakılması gereken bir ilişkiymiş işin gerçeği. Adamın kafasını karıştıran, e, net olamadığı bir konu varmış. O konu, o kafasını karıştıran konuyu da yakın zamanda bitirecek. Kafa karışıklığı sona erecek, net bir kararla sizin karşınıza gelir bu insan diye düşündürdü bana. Peki şu an, şu an arkadaşlar çok yoğun çalışılan, verimli çalışılan böyle bir süreçten geçiyorsunuz. Bu insan işinin patronu olabilir mi, kendi işinin? Veya yönetici pozisyonlu bir insan olabilir. Ee, böyle verimli ve çok çalıştığı bir dönemden geçtiğini söyleyebiliyorum işin gerçeği. Ee, özellikle de patron figürlü bir adam görünüyor burada. Ee, veya bir kadın da olabilir ama yine de ne olursa olsun böyle bir yönetici, bir altında çalışan elemanları olan birisi bu insan. Ee, bu insan şu an gerçekten işlere biraz kendini verdiği bir süreçten geçiyor ama aşka da her zaman yer ayırıyor, zaman ayırıyor. Yani diyorum ya bazen aşka zaman ayıramıyor, onu biraz e, rahat bırakın gibi ama burada gerçekten aşka zaman ayırmak için elinden geleni yapıyor ve çaba da harcayacak bunun için ve sizin onun için bir aşk fırsatı olduğunuzu düşünüyor bu insan. Bütün asları çektim herhalde. Ee, yani şu anki durumda iki, iki tarafında, kadının da erkeğin de birbirini aşk olarak görmesi, gerçek anlamda e, duygusal büyük yükselmeniz görünüyor. Yani bu ilişkide flörte, flört, bu flört, flörtten ilişkiye bence evrilir. Özellikle de bu videoyu ne zaman izliyorsan, zamansız ve mekansız dedim. Şu andan itibaren altı hafta içerisinde ben bu ilişkinin bir e, ilişkiye, flörtün ilişkiye dönüşeceğini düşündüm. Zafer kutlamaları yaparsın ve güzel bir yere gider bu ilişki. Peki sonuç? Ne güzel buraya alıyorum ama sonuç derken burası sonuç. Arkadaşlar sonuç olarak da ben bu ilişkinin işin gerçeği çok pozitif bir sonunu görmedim. Kalbinizin kırıldığı, kalbinizin kırılmasına rağmen haklıyım, ne yapacağım bilmiyorum, kalbim de sende diyebileceğiniz bir son gördüm ben bu ilişkide. İşin gerçeği burada bir e, hayatınızı değiştirecek bir oluşum, e, yeni bir başlangıca yer açmak için bir şeylerin bitişi e, gün yüzüne çıkacak ve e, aslında bu sizi olgunlaştıracak ve büyütecek bir ilişkiymiş. Yani bu ilişki hayatınıza boşuna girmemiş. Mutlaka size bir şeyler öğretmek için bu insanla flört ediyormuşsunuz. İkinci desteği seçenler ikinci deste aldım kabul ettim diye yoruma yazabilirler. Üçüncü desteği seçenler için. Bir bakalım. Aranızdaki flört ilişkiye döner mi? Kadının erkeğe olan duyguları. Kırmızı desteği seçen herkes. Erkeğin kadına olan duyguları. Şu anki durum. Neler olacak? Sonuç. Arkadaşlar kadının, bu flörtteki kadının aslında mutsuz olduğunu görüyorum şu anda. Ya üç destede de kadın mutsuz çıktı. Niye öyle oldu? Dişiller mutsuz musunuz? Yoruma yazın ya. Arkadaşlar şimdi bu üçüncü destede de aslında kadının bu ilişkideki adama özellikle de kaybettiği yüzünden kazandıklarını göremediği, onun hep negatif yönlerine odaklandığı bir süreçten geçiyor. Ben bu kadının kalbinin kırık ve üzgün olduğunu, aşka küstüğünü görüyorum. Adamın bu kadından özür dilemesi gerekiyor. Kadın gerçekten bir şeyleri bitirirken çok merak ettiği şeyler varmış. Onun için gizemini koruyan ve flört ettiği insanın ondan bir şeyler gizlediğini e, düşünüyormuş.
Bir şeyler saklıyor benden ama anlayamıyorum demiş ve bu yüzden de gerçekten mutsuz gördüm. Ani bir şekilde bu merak ettiği şey ortaya çıkacak. Çok yani gerçekten merak ettiği şey çat diye ortaya çıkacak ve ben kadının gerçek anlamda bunu bana nasıl yaparsın veya ben senden bunu hiç beklemezdim diyeceği bir ruh hali görüyorum. Belki de bunların hepsi şu anki durumunuz olabilir. Eğer böyleyse de lütfen alın kabul edin, devamını okuyayım. Ee, devamı da şu şekilde: kadının erkekle uyum içerisinde olduğunu düşündüğü bir ilişki. Kadının bu flörtteki insana başını omzuna yaslayıp bir ömür geçirmek isteyeceği bir ilişki. Kadının erkek için sırtını yaslamak isteyeceği bir ilişkiymiş. Erkeğin kadınla alakalı düşüncelerine baktığımda da yani bu insan size barışma teklifiyle gelecek ve bu insanın kafasında gerçek anlamda bu ilişkiyi bir üstüne taşımak, ilişkiye çevirmek, gerçek anlamda bir yerlere vardırmak, e, yani flört olarak kalmasın, bir ilişkimiz olsun, elle tutulur bir ilişkimiz olsun istediği bir durum var. Yani bu insan barışma teklifiyle gelir. Ancak şu an çok yoğun çalışıyormuş. Kendini çok verimli çalıştığı, işine verdiği bir süreçten geçiyormuş. Bu barışma teklifi ne zaman olur diye kart alıyorum. Biraz sabır, biraz zamana bırakmak ve bir şeylerin rayına oturmasını beklemeniz gerekirmiş. Ama ne olursa olsun erkeğin bu kadınla alakalı düşüncelerinde hep pozitif, ciddi bir şeyler varmış. Yani bu adam bu kadınla bu ilişkiyi, bu flörtü ilişkiye ve evliliğe kadar götürmek istermiş. Bu düşüncedeymiş. Üçüncü desteği seçenlerin e, erkek olanı evliliğe götürmek istermiş. Şuraya aldım. Şimdi arkadaşlar şu anki durumunuza baktığımda da aslında bir arada kalmak söz konusu. Duygular ve düşünceler arasında kalmak, bazen aile ve flört arasında kalmak, kararsız kalmak. Kararsız kaldığınız durumda bir karar verin, oldu mu? Eğer bir karar verirseniz iki karardan da kesinlikle pozitif anlamda sonuç alacağınızı söylemek istiyorum. Yani burada bu kararsızlık en kötüsü şurada. Karar aşamasında kararsız kalmanız en kötüsü sizin için. Mutlaka birini seçmelisiniz, bir seçim yapmalısınız. E, kararsız kalmamalısınız. Çünkü akışa bırakırsanız orada siz zararlı çıkarsınız. Mücadele vereceksiniz bu ilişki için.
Ancak yani ilişkide de başka biriyle bu insan arasında kalmanız da söz konusu olabilirmiş ama şöyle bir şey söylemek isterim ki her şeyinizi herkese anlatmayın. Etrafınızda sizi çekemeyenlerin e, yaptığı yorumlar size kendinizi kötü hissettiriyormuş ve e, bu da ilişkiyi kötü bir yere, flörtü kötü bir yere götürmenize sebep oluyormuş. Peki şöyle bir bakarsam bu ilişki nereye gider? Neler olacak? Bir ayrılık yaşanabilir tekrardan ancak buradan tekrar hızlıca barışma, yani kısa bir ara olabilir. Biraz sessizlik, bir iletişimsizlik ama birkaç gün sonra tekrar birleşirsiniz. Şöyle bir şey söylemeliyim ki o iletişimsiz süreçte haklıyım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aklım da sende, kalbim de sende dediğiniz bir ruh hali ve e, bu iletişimsizlik sürecini bitirecek kişi de bu ilişkideki dişil, kadın. Kadın e, akıllı bir konuşma yapacak ve mantık çerçevesinde, bu arada sivri dilli bir şekilde de konuşacak. Ama her zaman mantık ön planda olacağı bir konuşma yapacak ve tekrardan ben bu ilişkinin bir yola girebileceğini düşündüm. Ben bir üstünü yaşayabileceğinizi düşündürdü bana zaten ilişki. Arkadaşlar bu ilişkinin sonu ikinize de bağlıymış. Hem kadına hem erkeğe bağlıymış. Yani bu karşılıklı karar verilecek bir şeymiş. İlişkinin sonu nereye gider diye baktığımda bazen ilişki ikinize de ağır gelebilirmiş kaldırabileceğinizden ama çok da aman aman bu aşamayacağınız bir şey değilmiş. Yani ağır gelen tarafları kesinlikle yükünüzü hafifletebilir ve ikiniz bir olduktan sonra bence ilişkide pozitif anlamda yön alabilirsiniz. Ve şöyle söylemek istiyorum ki ikiniz de ateş grubu olabilir misiniz ya? Birbirinize çok benzeyen bir çiftsiniz arkadaşlar. İkiniz de ateş grubu olmasanız da adeta birbirinizin dişi veya erkek versiyonusunuz. Gerçekten yani üçüncü destede ben gerçekten mutluluk görüyorum. Eğer e, birbirinizi tercih ederseniz. Üçüncü desteği seçenler, üçüncü deste aldım kabul ettim diye yoruma yazın. Abone olur. E, videomu beğenirseniz mutlu olurum ama olmak zorunda da değilsiniz. Hepinize şifa olsun. Teşekkür ederim.